Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Güzel bir video ile karşınızdayım. Bu seferki videomda bu laboratuvarda bir icat peşinde koşmuyoruz. Bu seferki videomda mutfağa gidip lezzetli bir atıştırmalık yapıyoruz arkadaşlar. Eminim ki birçoğunuz atıştırmalıkları seviyordur arkadaşlar. Özellikle televizyon karşısında dizi izlerken ya da bilgisayar karşısında film izlerken bir yandan da atıştırmalık tüketiyoruz. Tabi bu atıştırmalıklar ne derece sağlıklı? Bu seferki videomda evde kendi atıştırmalığımızı kendimiz yapıyoruz. Evde devasa boyutta bir patates cips yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Daha önceden hiç denedim mi? Hayır, denemedim. Her zaman ilk yaptığım işler, acemi işlerim çok iyi tuttuğu için o tarz videolar hiç denemeden, bir tecrübem olmadan videoya girişeyim dedim ve buradayız arkadaşlar. Herkese şimdiden afiyet olsun, kolay gelsin. Başlangıçta yeteri kadar patates ve soğan alalım arkadaşlar. Bunu kendi damak tadınıza göre soğan ve patates oranını ayarlayabilirsiniz. Başlangıçta soğan ve patatesleri soyalım. Aslında patates ve soğanları güzelce yıkayalım. Patatesleri yıkadıktan sonra eldivenlerimizi takalım arkadaşlar. Şimdi kolay parçalanması için patatesleri üç dört parçaya ayıralım. Bu şekilde dört parçaya ayıralım. Soğanı da parçalayalım arkadaşlar bu şekilde. Tamamdır. Parçalama işlemini bitirdim. Arkadaşlar daha sonra bu patates ve soğanları mutfak robotuna dolduralım. Sonrasında robotun kapağını kapatalım ve patates ve soğanları parçalayalım. Çok pardon. Deneyelim. Ara ara üste çıkan patatesleri tekrar aşağıya bırakalım arkadaşlar. Burada biraz küçülen patatesleri daha sonra blender kabına koyalım.
Arkadaşlar daha sonra blender'ı çalıştıracağız. Üzerine biraz su koyalım. Blender'ın rahat çalışması için. Ve blender'ı çalıştıralım. Bu arada bunu yaparken çok dikkatli olun arkadaşlar. Yani bıçak blender'ın bıçaklarına değdiği zaman çok büyük sorunlar çıkar. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi bu karışımı yoğurma kabına alacağız. Arkadaşlar tamamdır. Karışımı yoğurma kabına aldım. Şimdi içerisine biraz mısır nişastası atıyoruz. Bu kadar yeterli. Birazcık pul biber. Birazcık da toz biber atalım arkadaşlar. Damak tadınıza göre önünüze gelen baharatı doldurun arkadaşlar bunun içerisine. Tuzunu da atalım arkadaşlar. Bunlar tamamen damak tadınıza göre arkadaşlar. Önünüze ne gelirse doldurun. Birazcık da sıvı yağ arkadaşlar. Aslında demin su yerine sıvı yağ da koyabilirdik. Şöyle yeter. Bir kaşık daha atalım. Bunlar tamamen göz kararı. Sonra bunu güzelce yoğuracağız arkadaşlar. Elimizde eldiven olduğu için elimizle de yoğurabiliriz bunu. İster elimizle ister kaşık ile bunu güzelce yoğuralım. Arkadaşlar tamamdır. Yoğurma işlemini de bitirdim. Burada blender için koyduğumuz sudan ötürü biraz e, kıvamı fazla şey oldu arkadaşlar. Tam katı olmadı. Bu suyu koymasaydık çok daha güzel olabilirdi. Şimdi bir sonraki adıma geçebiliriz. Arkadaşlar daha sonra bu şekilde bir tost makinesi alalım. Çalıştıralım bunu. Sonra içerisine bir miktar sıvı yağ dökelim arkadaşlar. Normalde bunu fırçayla yapmamız gerekir ama fırça nerede bilmiyorum, bulamadım. Biraz daha döktüm arkadaşlar ve tüm haznelere ulaşması gerekiyor. Bunu fırçayla yaparsınız siz. Ben fırçayı bulamadığım için yapamadım. Şimdi bundan şöyle bir kaşık alıyoruz arkadaşlar.
Şöyle ortaya koyuyoruz. Ve bastırıyoruz. Arkadaşlar içinden şöyle bir parça çıkardım da bu pek patates cipse benzemedi ya. Ama tadı çok güzel. Neyse içerisindekini de çıkartalım, daha fazla yanmasın. Ya bunu nasıl çıkartacağız biz şimdi? E, bu pişmemiş. Biraz daha beklesin. Arkadaşlar birinci patates cipsini tabağa aldım. Şimdi bir deneme daha yapacağız. İkinci deneme eminim ki daha iyi olacaktır. Yani inşallah daha iyi olacaktır. Şöyle koyalım. Bu seferkine biraz hafif bastıralım arkadaşlar. Ve tamamen pişene kadar kapağı açmayalım. Bu şekilde beklesin. Arkadaşlar bu seferki çok daha iyi gidiyor. Şöyle. Bunu yakmadan düzgün pişirip çıkartabilirsem bu bayağı süper olacak. Arkadaşlar ikinci denemem bir tık daha iyi oldu ama hala olmadı. Bence yağ yeterli gelmiyor arkadaşlar. Şuna biraz yağı fazla koyalım da. Biraz kenara çekilip yağ koyalım. Şimdi bu yağın üzerine doğrudan patatesi bırakalım. Bu arada tost makinesinin dengesi de pek iyi değilmiş. Yağlar yukarıya doğru kayıyor. Onu da dengeleyelim. Arkadaşlar daha sonra sıvı yağı tost makinesinin içerisine koymak yerine direkt karışımın içerisine döktüm. Kızartma yağını ve sonuç. Arkadaşlar devasa patates cipslerimiz hazır. Arkadaşlar buyurun size devasa patates cipsi. Her ne kadar şekil itibariyle patates cipsine benziyor aslında ya. Tırtıklı patates cipsi bildiğimiz, biraz kalın o kadar. Acaba tadı nasıl arkadaşlar? Şimdi geçiyoruz tadım testine. Tadalım arkadaşlar.
Arkadaşlar tadı çok güzel. Arkadaşlar, arkadaşlar size tavsiyem, hani blender kolay çalışsın diye bir su koymuştuk ya. O suyu hiç koymayın. Onun yerine sıvı yağ koyun blenderın çalışması için. O zaman çok daha şahane bir lezzet elde edebilirsiniz. Orada su kullanmasaydık patatesler çok daha güzel kızarırdı. Arkadaşlar videonun başında da söylediğim gibi bu tarif bana ait. Aslında ilk denemem arkadaşlar, ya tutarsa diye videoya giriş yaptım. Sonuç itibariyle oldu gibi. Daha önce böyle bir tarif yapan da rastlamadım ben. İnternette de herhalde böyle bir video yokturdur. Ben baktığımda bulamamıştım arkadaşlar. Yani benim fikrimi daha önceden düşünen var mı diye bir araştırma yapmıştım internetten. Gayet güzel oldu patates cipsler. Bir sonraki videoda bunun biraz daha profesyonel halini yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar patates cipslerini bitirdim. Yapması bayağı zordu ama yemesi çok güzeldi arkadaşlar. Bunu yapması biraz daha kolay olsa her gün yapar yapar yerim. Bir sonraki videoda başka bir ne olur artık? Haftaya güzel bir tarifim daha var arkadaşlar. Ee, yapabilirsem haftaya cumartesi saat on sekizde çok güzel bir atıştırmalık tarifi daha var. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.